Azizem.
Kirya Veronika yolladı.
Anne şunlara bak. Ne zarif değil mi?
Bırak onları yerine. Bizim urbalarımız bize yeter.
Babaannen haklı. Onların evine geldik diye istedikleri gibi giyinecek değiliz. Koy hadi.
Niye hemen fena niyetli düşünüyorsunuz ki? Kibarlık etmiş işte kadın.
Kibarlığı batsın, istemez.
Elimizdekileri yıkarız, yamarız, kullanırız. Hadi eliniz işlesin. Nereye?
İyi, iğne iplik sorayım bari. O da mı yasak?
Tövbe tövbe.
Kirya Veronika.
Bir şey mi aradınız?
Ee, dikiş için iğne iplik lazımdı.
Buyurun ben vereyim size.
Ah anne, ah. Anne. Ama yapma böyle, çıkıp gitme, gözünü seveyim.
Merak etme kızım. Bunlar dışarı salmaz zaten. İstesem de gidemem bir yere. Gülü seven dikenine katlanır derler. Katlanabilecek misin Cevdet'in bu hallerine?
Bilmiyorum ki ana. Yüreğim karma karışık. Bazen diyorum Cevdet hiç değişmemiş. Vardır bir bildiği bir müşkülü. Sonra bakıyorum karşımda bambaşka bir Cevdet.
Elde, yabanda yedi yıl. Dile bile kolay değil. Kim bilir neler gördü, neler yaşadı. Ama dün gece ben Civan'ımı gördüm. Üstünde o bet kılık yokmuş gibi gördüm. Anasını kızını ölümün pençesinden çekip aldı. Almadım.
Aldı. Sonra bizi buraya getirdi ama. Bilmiyorum ana. Hangisi hakiki Cevdet? Hangisi bizim Cevdet'imiz?
Her beşerin türlü türlü sureti vardır derler. Hangisini isterse onu görürmüş insan.
Sen hangi Cevdet'e inanmak niyetindesin?
Beyler hoş geldiniz. Hemen oturalım sofraya, acıkmışsınızdır, vazife yorar insanı.
Misafirlerimiz teşrif etmeyecekler mi?
Davet ettim lakin buyurmadılar. Madem dedim Türk Yunan kardeş, hep birlikte yiyelim dedim. Merak etmeyin. Onlara içeri bir sofra hazırlattım.
Kumandan ben ailemin yanına gideyim müsaade ederseniz.
Hayır. Herkes aynı sofrada yiyecek. Veronika tabak koydur. Cevdet, aileni soframıza davet et lütfen.
Siz nasıl arzu ederseniz kumandan.
Koskoca konağa gelmişiz. Her gün burada mı yiyeceğiz anne?
Sanki her gün saraylarda, balolarda geziyordun da.
Baba, hoş geldin.
Kızım. Anam, Azize. Hadi toparlanın, sofraya gidiyoruz.
Sofraya mı? Yok, bizi hazırlamışlar burada.
Belli ki bir yanlış anlaşma olmuş. Daha fazla uzatmanın bir alemi yok. Birlikte yiyeceğiz. Bizi bekliyorlar. Hadi toparlanın.
Neden? Yine mi fotoğraflarımızı çekecekler? Yunanlar nasıl ağırlıyor Türkleri, nasıl karınlarını doyuruyorlar? İstemez sağ ol.
Azize ben bu evde ne dersem, ne istersem o yapılacak. Mevzu bundan ibarettir. Yürü. Hadi Hilal.
İyi. Madem emrediyorsunuz, o zaman sonuçlarına katlanırsınız.
Bana da emredecek misin oğul?
Anam ben senin yemeğini buraya yollatırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.